Merhaba kızlar, bugün sizlerle birlikte uzun zaman sonra.
Düşer aklıma bomboş gidişler.
Ya benim neden bu kanalda her çektiğim video uzun zaman sonra diye giriyorum ya. Bugün hem kanalda bir ilk olan solo rekabetçi çekeceğiz. En son videoyu ne zaman çektim bilmiyorum ama o zamandan sonra bir iki defa falan girdim. O zamandan sonra bir iki defa. Bu arada elimdeki bıçağa bakarsanız battığımı anlayabilirsiniz.
Abi sen de bir skin.
O ne öyle ya bak. Bir değişiklik olsun şu oyunun artık ya. Güncelleme güncelleme gelmiş. Bir ne zamandan beri oynamıyoruz. Hala aynı bak, aynı sorun.
Yitip gidecek ömür.
Ve ben o A'ya gitmezsem büyük ihtimal round'u kaybedeceğiz ha. Tamam. Diğer adam da burada. Mid'e girmiş o. Mid'den değil, hatta arkadan girmeye çalışmış. Tamam, iyi kili 0 kill. Biraz asistle kapattık. Ya arkadaşlar nasılsınız? İyi misiniz? Özlediniz beni? Bakalım bir muhabbet edek.
Hayır.
Şu çara bir eldiven çekem ya. Bu aralar bambaşka oyunlara sardım. Oyunlara sardım artık. Hatta çok uzun zamandır mobil, nasıl desem, Dead by Daylight diye bir oyun var. Bileniniz bilir, bilmeyeniniz de bilmez, boş yap. Oyunun eskiden bilgisayarım olmadığı zamanlar mobil versiyonunu oynuyordum. Yani bin küsür saatim vardır yani mobilde. Sonra PC'ye geçtim işte o oyunun aynısını. PC'de tabii grafikler daha güzel, karakterler daha fazla falan filan. O oyunu şu aralar çok fazla oynuyorum. İsterseniz hatta onun bir rehber oyunun videosu da gelir. Hatta isterseniz farklı bir kanal açayım. Aga benim eymen olmuş. Farklı bir kanal açayım. Oraya istediğiniz oyunları çekeyim de biz gene kill alamadık. O kanal sadece istediğiniz oyunlar falan gelsin. İşte dediğim gibi o oyuna sardım bu aralar. Ondan dolayı Standoff 2 falan filan girmiyordum. Sonra okul. Bu arada geçenki videoda kurstan falan diyordum da kursu bıraktım arkadaşlar. Gitmeyi bıraktım yani, artık üşeniyorum. Hem bizim maçlarımız falan oluyor. O çarşamba, perşembe falan yoruluyorum yani. Pazartesi, salı, çarşamba. Bir de cumartesi oluyordu. Cumartesi de erken kalkıp gidiyordum zaten. Tatilde bile kursa gidiyordum.
Sprey atamıyorum ya. Ondan işte pazartesi yorgun, salı yorgun, çarşamba yorgun. Cumartesi zaten dinlenme şeyinden uyku sersemi falan kalkıp gidiyorum okula, kursa. <sighs> Yoruldum.
Un video más, mi gente, me encanta esta vaina.
Konuşmaktan yoruldum. Oğlum kapatamadım. <clears throat> İşte bu sebeplerden yani geçenki videodan bir fark yok zaten şeylerimin sebep, ne video atmama sebeplerimin. Onu ben attım değil mi lan? Sağ elimle 8 tuşuna, sakın sağ elinizle 8 tuşuna basmayın arkadaşlar. Ben oradan öleceğim bu arada. Bu arada bu şeyde de shift yok. CTRL'ye basarak gitmem lazım. Şu aralarda bir hastalığa yakalandım. Ya kilimi niye çalıyorsun şerif? Birçok sorunuzu siz söylemeden bu videoda cevaplayayım ben. Siz sormadan. Eskisi gibi videolar geri dönecek. Videolar devam edecek ama şeylerde işte tatillerde falan filan. Sonra ekip videosu gelmeyecek maalesef. Çünkü ekibin birçoğu oyunu bıraktı. Aslında Softline, yani sizin o videoda çektiğim KZN Softline Ege işte. Siz nasıl seslenirseniz o oyunu oynuyor hala. Gayrap şu aralar hiç müsait değil. Ondan dolayı bir tek işte o bir tek ben aktifim zaten. Aktif dediğim de normal olarak aktif. Standoff 2'den bahsetmiyorum. Kill alamadık bu arada ya. Bala götü kill alıyor adam. Başka ne var? Çekiliş vekiliş. Aga bu affedersiniz de. Yani bu fiyatlar, bu ekonomide ben yani çekiliş yapmam imkansız zaten. Discord'da dağıldı hiç kim ben video atmadığımdan dolayı falan filan. Çıkıyorlar da sıçacağım şimdi ha. Ne oldu oğlum? Ya bu Ruslar ne çok ağlıyor ya. Hepsi çıktı ama. Bu kelebek de sarıyor ha sağda.
Yani niye çıktılar hiçbir fikrim yok. Eldiven çekeceğim orada. Onu söylemiştim. Hep söylediklerimi tekrarlıyorum ya. Kafayı yiyeceğim. Bak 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 bak. Buna bir makro ayarlasam. Taramalı gibi böyle böyle yapar mı acaba?
Bana ne?
Bak şimdi izle. Ya sen ne kadar şerro bir adamsın ya.
Amına koyarım senin, senin de ananı sike.
Ben direkt kuruyorum da puan kasıyorum. Benim hala P250 hala P250 hala duruyor bende. Hiç ölmemişim. Şuraya bir dandik flash atalım da. O hiti bana nasıl vurdu hiçbir fikrim yok. Hepsi rage quit attı bundan. Yani bu işte. Yaptıkları hareket yani çok bu işte. Videoların eski tadı geri dönecek bu arada. Eski tadı alacaksınız videoları izlerken. Şu an hiç elimi kıpırdatmıyorum ha. Sadece bileğimi oynatıyorum. Standoff 2 böyle bir oyun arkadaşlar yani. Bakın. Bu video böyle şey oldu ya. <clears throat> Bu arada bir dahaki eli girmeyeceğim. Yani normalde bu kötü oldu. Bir el daha girerdim ama. Sebebiyet o şakşakesini söyleyeyim. Hem birazdan çık gideceğim yani. Hem de bir böyle bir şey videosu olsun dedim. Kanalı boş bırakmayayım bu videosu olsun diye de kanalı boş bıraksam ne olur, bırakmasam ne olur. Kanalın hali bokum gibi. Salaksınız oğlum siz.
Hay ana.
Şimdi bu adamı öleyim mi? What the hell? Ben yürüyemiyorum bazen ya. Aktır Allah, dal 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 dal. Ya keşke ölseydim. Şimdi bunları ez yazayım da çıldırtayım. Bakın rankım bile yok bak. Rankım bile yok. Bak. Bak bak, o kadar girmiyorum oyuna. Silver'lar falan geliyor. İşte bu da kanalı boş bırakmayayım sımgı bir videosuydu. Bu neden böyle oluyor hiçbir fikrim yok, neyse. Beni izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Bak tatilde size söz veriyorum. Video gelecek. Video gelecek, onu söyleyeyim. Ha tamam. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Yürü gidin gidin yürü gidin.
Chipi chipi chapa chapa rubi rubi lava lava mahikomi rubi.
Bu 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 bu. Chipi chipi chapa chapa rubi rubi lava lava mágico mi rubi rubi bu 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 bu.